Acıbadem Bodrum Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Duygu Bulut, Ramazan ayında oruç tutanların beslenmeyle birlikte yaşam şekillerinin de değiştiğini belirterek, yaklaşık on beş saat süren açlık süresi, öğün sayısının ve su tüketiminin normale göre azalması günlük hayatı etkileyebiliyor dedi. Diyetisyen Bulut, Ramazan ayını hem sağlıklı hem de kilo almadan geçirebilmek için özel öneriler verdi.
Tek öğünle beslendiği oluyor. Bu konuyla ilgili mutlaka sahur yapılması gerekiliyor. Sahur yapmamız neden gerekiyor ya gelecek olursak, e, tek öğünle iftarla geçirirsek e, bir sonraki iftar zamanına kadar çok fazla acıkmış oluruz ve böylelikle öğünümüz miktarından çok çok daha yoğun ve fazla geçer, ağır geçer. Bu sindirimle ilgili rahatsızlıklara yol açabilir bizim için. E, yine aynı zamanda gün içinde enerjimizin, performansımızın düşmesine neden olabilir. Kan şekeriyle ilgili sıkıntı yaşayan kişilerde hipoglisemiye girebilir, kan şekeri düştüğü için sıkıntılar yaşayabilir. Bu yüzden mutlaka sahur atlanmamalı. Oruç aslında bir diyet şeklidir. Bu sıralar sık sık konuştuğumuz aralıklı oruç beslenme şekline de uyar zaten. İki öğün beslenmedir yine aralıklı oruçta. Sadece su tüketimi biraz kısıtlı oluyor ama bir diyet tarzı da diye, diyebiliriz açıkçası. İftardan bir, bir buçuk saat sonra e, yürüyüş mutlaka tavsiye ediyorum açıkçası. Hem bu süreçte kilo kontrolünüz için, e, kilo vermek isteyenler için çok faydalı olacaktır. E, hem de e, sindiriminiz için, midede de hazmı kolaylaştırmak için çok faydalı olacaktır. Eğer ben akşam yürüyüş yapamıyorum, sabahları daha iyi olur benim için derseniz e, sabah uyandıktan sonra bir, bir buçuk saat içinde de yürüyüşe çıkabilirsiniz. Sizi zorlamaz bu. Ramazan ayında iki buçuk litre suyun üzerine çok çıkılacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama mutlaka günlük iki litre su tüketimimizi en az tamamlamamız gerekiyor. İftarla sahur arasında iki litre suyumuzu tamamlayalım. Gerekiyorsa, tamamlayamayacak gibi oluyorsak çayımızdan kahvemiz tüketimini kısıtlayıp su tüketimine biraz daha ağırlık vermemiz gerekir.